Kedi gelecek kapacak dediğini ben. Hadi bana getir. Kedi alacak. Çabuk al o. Al al kağıtıyı bana al. Kedi alacak. Her kedi bana her kedi. Hadi bana ver. Hadi kedi azıcık bana ver. Hmm, senin kıyafetinden. Aferin lan. Aferin aferin. Aferin kızlar aferin.
Gel gel bu tarafta yürüyeceğiz gel. Mars kendi arabasını sürüyor artık ama bu şekilde.
Ee, otuz yaşında
Gel saçlarını göster gel. Kim kesti saçını?
anamla babamla istemeye geleyim.
Baba. Mama mı?
Çok zor.
Mama mı?
Yani inandırıcılığı biraz problem
Mama, baba hepsi.
Baba.
İkisi de.
ama öyle enteresan
Baba kesti saçını.
Sağdan soldan.
Anne de düzeltti biraz.
şeylerle, öyle enteresan şeyler yaptınız ki
Bazı hatalar olabilir ama affola.
diye, diye mesela o
Mesela şurada minik bir hata. Burada yok. Durmadığın için dursaydın hata olmazdı. Durmuyorsun yerinde.
birden birisi girer, o da dert mi? Asıl ben çok bomba bir şey anlatıyorum, daha fazla bir dert anlatıyorum deyip böyle böyle
Bak bir bana. Bak bir bana bak.
geçeceğiz. Derdini seveyim geliyor. İyi seyirler.
Mars'a şöyle minik bir alışveriş yaptım. Daha önce de aslında şundan almıştım. Ee, şu klasik Cigit'in e, altlarından yumuşacık. Bilenler vardır. İlla ki görmüşsünüzdür. E, Trendyol'da hepsi burada da vesairede de var ama ben e, Cigit'in kendi uygulaması var. Uygulamasında daha uygun açıkçası. Mesela Trendyol'da şu tulum yüz kırk dokuz lirayken kendi sitesinde yüz otuz yedi lira ve zaten üç yüz lira üzerine kargoda ücretsiz. üç parça şey alsanız zaten üç yüz lirayı buluyor yani. İster istemez ya da dört parça. O yüzden kendi sitesinden alın daha uygun. Yani tanesi atıyorum onar lira daha ucuz olsa Kârdasınız bence. Bilmiyorum, ben link falan vermiyorum. Link verenler var. Oradan linkten de alabilirsiniz. Siz bilirsiniz. Ben kendi uygulamasından aldım. Ee, dediğim gibi daha ucuz. Şu tulumu iki üç yaş aldım. Çünkü e, şöyle bir sıkıntı var. Yani uyku tulumu da aldım. Onu da göstereceğim ama o tabii ki Cigit'ten değil, başka bir yerden. Hatta Cigit mi? Cigit değil ya. Cheat. Ne Cigit? <laughs> Teyzem Cigit diyor da. <laughs> Teyzemden kaldı Cigit Cigit diye. Cigit mi Cheat mi? Siz yazın. Ben Cheat diyorum, o bana Cigit diyor. Bilmiyorum hangisi doğru. Ee, bu tulumun çok benzerini teyzem on sekiz yirmi dört ay almıştı ve tam olmuştu. Yani şöyle bir parmak falan boşluğu vardı. Ee, dedik ki yaza olmaz bu. Teyzem onu bir iki üç ay önce almıştı. Ben de o yüzden yine tulum olduğu için iki üç yaş aldım bunu. Ee, muhtemelen olacaktır, bu yaz giyer. Bir tane şöyle işte şu klasik elli lira bunlar mesela. Kendi uygulamasında bilmiyorum. Trendyol'da daha fazla fiyatı. Bu alttan aldım. on sekiz yirmi dört ay, yani ne bulursam beden onu alıyorum. Ya on sekiz yirmi dört ay ya iki üç yaş. Daha altını almıyorum. Daha üstünü de şu anda almıyorum. Artık önümüzdeki kışta daha üstünü o şekilde hep bir beden büyük ya da yarım beden büyük şekilde alırım. Bu mesela on sekiz yirmi dört ay biraz büyük. Şu kadar kadar büyük ama bu hiç önemli değil. Şöyle hemen katlarsınız zaten. Yazı, yani önümüzdeki kışa kadar bunu idare eder. Yazın giyer. İnce olduğu için yaz akşamları serin olduğunda baharda giyer, yaz sonu. Şimdi giyer. Bunun bende üç farklı rengi var. Bir de bu dört oldu. Dediğim gibi iki üç yaş olanlarından da aldım. Çok seviyoruz bunu yani. Gürkan da çok sevdi. Şöyle bu da bayıldığım, yani inanılmaz güzel. Gerçekten kumaşı da çok güzel ya. Bunun bir de tulumu vardı ama tulumunun bedeni kalmamış. Ben de almadım. Tulumunu artık önümüzdeki yaz için alırım. E, muhtemelen yaz sonu falan bir indirim olur tekrar. Tulumu daha, yani tulumu daha değil. <laughs> Tulumu da uygundu. yüz otuz yedi lira falandı. Yani yüz otuz yedi lira bence bir tulum için çok uygun. Tulumdan kastım bu arada askılı. Görenler görmüştür belki. Uygulamada veya Trendyol'da yine var. Ee, çok güzel ya. Kumaşı efsane. Çok güzel. Tiril tiril bir kumaşı var. Ve kaliteli gerçekten. Bu da on sekiz yirmi dört ay. Ee, bunu iki üç yaş almadım. Bunu bu yaz giysin diye aldım. Bir tane aldım zaten. Seneye de bir tane daha alırım mesela büyüğünü. Artık seneye yazda onu giyer. Ya da tulumunu bulursam tulumunu alırım. Tulumunda aklım var. Alacağım onu. Ama gerçekten keşke benim için de olsa. <laughs> Kendime de alırım yani. O kadar. Onun dışında tipimin kusuruna bakmayın. Yani artık ev temiz bu arada. Evi bugün ikinci süpürüşüm. Dün Gürkan da süpürdü. Tipimi birazdan toplayacağım. Ee, yani dün iki kere süpürdük, bugün iki kere. Sabah kahvaltı yaptı ama ne siz sorun ne ben söyleyeyim. Yani göbek deliğine kadar yumurta düşmüş artık. Nasıl bir yediyse, nasıl bir <laughs> inanamıyorum. Şu ara iyice coştu. Eskiden de dağıtırdı, bir şeyler yapardı tamam ama bu ara gerçekten hani azıttı derler ya çocuklar için. Gerçekten o dönemde.
Sıçramasının dibine vurdu. Yani sıçrama haftalarının sonuna kadar yaşıyoruz <laughs> şu anda. Anlatamam size. Mesela uyku düzeni de şaştı gene. Şu an bir buçuk saat kadar, hatta iki saat, bir buçukta iki saat daha sonra yattı yani. on birde falan uyuyordu. Bir, biri beş geç uyudu. İki saat geç yattı. Dün mesela hiç iki buçukta yattı. Daha da geç yattı falan. Bilmiyorum ne olacak. <laughs> Herhalde tek uykusunu tam öğlen arasına çekmeye çalışıyor. Neyse, bunlarla ilgili konuşuruz. Çok uzun olmasın. Uyku düzenini zaten biz değiştirdik onun. Ee, onunla ilgili ayrı bir seri, ayrı bir video çekeceğim. Başlayacağım. Evi süpürdüm. Şimdi kargo geldi. Yatırdığım gibi geldi. Korktum tabii bir. Şunu dağıtıyor şu mutfağı aslında onun ama lavabosu. Hemen onu bir toplayayım. Üst katı toplayayım. Üst katta yataklarımız falan havalansın diye toplamamıştım. Sonra ben bir çay içeceğim. Artık belki parka gideriz. Size diğer aldıklarımı da gösteririm. Şimdi odasına girmeyeyim ama uyansın, size Mars'a diğer bir tane sandalet aldım. Çok güzel L C Waikiki'den. Onu da göstereceğim. Eğer bulursanız e, mutlaka alın. Ben aslında başka bir sandalet istiyordum. E, şu Igor'un sandaletlerine muadiller var. L C Waikiki'de de çıkmış. Gayet de kaliteli ama üç tane benzer e, sandalet var. Renkleri, desenleri. Sadece yandan cırt cırtlı olanı var. O muadil. Diğerlerinin alt tabanları farklı çünkü bu arada. Onu inceleyin. Yani L C Waikiki'den sandalet alacaksanız anneler bilir, araştıranlar. Ee, Igor beş yüz on dokuza düşmüş şu an. beş yüz elli idi. beş yüz on dokuza düşmüş. Ee, L C Waikiki'deki de yüz elli liraydı. Fakat uygulamanız varsa uygulamada indirimler denk gelebiliyor. Fakat uygulamada ürün stock out gözüküyor. Yani kalmamış gözüküyor. Ben yeğenime almıştım e, bayram hediyesi olarak. O da işte ayağına olmamış falan, büyük gelmiş. Gittik bir küçüğüyle değiştirdim. Baktım tam istediğim renk yeşil tonu. Sarı almıştım. Yeşil tonu da var ve yirmi dört numarası var. yirmi beş almıştım. Normalde yirmi beş yirmi altı giyecek artık. Çünkü yirmi dört ayağına olmuyor ama sandalette yirmi dört aldık ona. Ve gayet de güzel oldu diye düşünüyorum. Hatta bugün uğrarsak ablama söylerim. Eğer müsaitlerse ayağına giydirip gösterir. Ee, müsaitlerse, değillerse başka bir zaman gösteririm. Şimdi biraz elimi yüzümü topladım. Yani bu toplamış halim. Saçlarımı düzleştirmiyorum. Çünkü düzleştirsem de zaten yaz geldiği için bu arada daha çok yıkıyorum. Yani gün aşırı iki günde bir falan yıkıyorum. üç dört günde bir yerine. Ee, o yüzden uğraşamayacağım. Bir yere gideceğim zaman yapıyorum. Şöyle üstten falan. Bugün bir yere gitmeyeceğiz. Şu karşıda da bir tadilat var. Sabahtan beri sesi kesilmedi. Mars'ı bekliyorum. Uyansın. Ee, parka gideceğiz. Yani güneş gitmeden dört, üç yirmi geçiyor şu an. Muhtemelen on beş dakika sonra falan uyanır. Çünkü fazla uyudu. Ee, dün bir buçuk saat uyumuştu mesela. Ondan önceki günde bir buçuk saat. Bugün iki buçuk saat olacak. Birazdan kalkar. Kalkmazsa da ben kaldırırım zaten. Çünkü sekizde uyuyor. Dört buçuk saat sonra uyuması lazım. Hadi sekiz buçukta uyusun. beş saat sonra uyuması lazım.
Ee, onları ayrı bir videoda çekeceğim gerçekten. Çünkü böyle söyleyince çok karışacak, farkındayım. Uyku eğitimiyle ilgili bir video yapacağım. Çünkü bir uyku eğitimine başladım ve onu bitirdim çok şükür. Sadece işte şu an bir atak dönemleri oluyor çocukların, biliyorsunuz, ya da sıçrama ne derseniz artık. Ee, o dönemlerde ufak bozulmalar olabiliyor. Ama hani bu yatma şekliyle ilgili değil. Gün içindeki düzeni bozulabiliyor ya da atıyorum uykusunda ağlayabiliyor falan, bu tarz şeyler olabiliyor. Onunla ilgili video çekeceğim, o yüzden söylemiyorum. Bakın yüzüme hiçbir şey sürmedim. Sadece nemlendirici. Yani böyle kalsın. <laughs> Fakirliğime göre. Ay, dalga geçiyorum. Demin dudak dolgusuyla ilgili bir fiyat aldık ve arkadaşımın dudağımız uçukladı. Hemen gittim kendime bir dudak dolgusu yaptım. İçeride bastım iğneyi. <laughs> Yok, Golden Rose'un bir dudak kalemi ve Nivea lip balmımı sürdüm. Bakın gayet dudağımda dolgu var yani. Arkadaşlar fiyatlar ne öyle ya. Herkes kafayı yemiş. Hani bir buçuk iki olan dudak dolgusu olmuş dört bin lira. Bir buçuk iki falandı yani Mart ayında sorduğumda. Şu an olmuş dört bin lira. Nakitte de indirim yapıyorlarmış sağ olsunlar. Benim tek istediğim şey, çok eskiden beri şu dudağımda bir asimetri var. Şu asimetri düzelsin. Bakın kalem sürmeme rağmen belli oluyor şurada. Yani çok öylesine sürdüm çünkü. Asimetri var. Hem o düzelsin hem de şu an hani ruj sürdüğümdeki şeklinde normalde olsun istiyorum. Bu. Bir de şu çenemi birazcık uzatayım. Çünkü yüzüm çok tombik. <laughs> Oval olduğu için hoşuma gitmiyor. O kadar yani, başka bir şeyim yok aslında. Ama çok el değmesini istiyorsanız işte şuraları kaldırmak girer. Şuraya bir, şuraya, şuralara dolgu girer. Botoks girer. Şuralara girer. Oo, girerse girer yani. <laughs> Sonra Gürkan artık akşam gece taksiye de çıkar falan. Neyse, Mars'ın uyanmasını beklerken birazcık konuşalım dedim. Sıkıldım çünkü. Uyusun uyusun diye bekliyorum. Sonra da böyle canım sıkılıyor işlerimi bitirince. Birazdan kalkacak. Eminim. Bir on dakikası var. Sizle konuşurken kalkmış bile. beş dakikası yokmuş yani. <laughs> Kalkmış. Şimdi gideceğim. Çorbasını mikrodalgaya attım. Onu çıkartayım, öyle gideyim yanına. Çünkü yanına gidersem birazdan beni gördüğü an tekrar gittiğimde mızırdanıyor yani. Numaradan ağlamaya başlıyor. Hemen altını değiştirelim. Ondan sonra çıkalım. Ha bir de kargo bekliyorum, hala gelmedi. Kesin çıkınca gelir. Şöyle bir şey var. Ee, bunlar çok popülerdi bir ara. Hala popüler bilmiyorum. Kartlar var. İşte öğrenme kartları, zeka kartları. Bu dörtlü bir paketti ben aldığımda.
Şunu göstereyim. Ee, ilk işte siyah, beyaz ve yarı renkler vardı. Bir yaşa kadar olanlar vardı. Onların çoğunu zaten e, o zaman daha fazla ağzına atma durumu olduğu için bazıları çöpe gitti. Yırtıldı, yere düştü. Bir daha işte sildim, silince çünkü kağıt olduğundan dolayı ıslanınca bozuluyor. Attık, bir şeyler oldu. İşte birkaç tanesini kıyafet verdiğim kişiye verdim falan. Elimde kalanı ziyan olmasın diye. Bunların da bazılarını hala böyle bir ara çok güzel oynuyordu. Şimdi tekrar bir ağzına alma durumu başladı. Yani dişi çıkma evrelerinde dişini kaşıyor her şeyle. O yüzden onları kaldıracağım. Yani bazıları gene atıldı çöpe. Yırtıldı çünkü kağıtları yedi falan. Gene de çoğu var kutularda. Onları kaldıracağım. Onun yerine e, kitap aldım. Hayvanlar ve sözcükler olan içinde. Herkes de çok memnun. Fatma'da görmüştüm. Fatma'yı biliyorsanız, tanıyorsanız görmüşsünüzdür. Elim yandı bu arada. Bir dakika. Şunu bir alayım. Hı. Şöyle iki elimi aldım. Kusura bakmayın açıdan dolayı. Neyse onlardan aldım. Onları bekliyorum. Yani gelince gösteririm zaten. Ee, hem resimleri hem işte atıyorum arabanın, kelebeğin vesairenin resimleri çok güzelmiş, ilgi çekiyormuş. Hem de e, işte yazı funtoları falan filan güzelmiş. Hani herkes memnun. Aldım, onunla oynasın. Çünkü bu ara gene bir kitaba sarma durumumuz var. Bir ara kitaptan uzaklaşmıştı epeyce. Bu ara yine yakınlaştı kitaba. Yakınlaşmışken fırsatı değerlendirelim <laughs> dedim. Ama onları işte parçalıyor. Hani belki biraz daha büyüdüğünde oynar onlarla da. Önümüzdeki kış falan. Yani güzel, faydalı ama çok da böyle olmazsa olmaz bir şey değil yani. Hani ilk zeka kartı mutlaka almalıyım falan şeyine girmeyin. Şu an artık işte tecrübe ettikçe bazı şeyleri şey oluyor. Alışıyorsunuz. Sizi şöyle koyayım. Çorbasına ekmek doğrayacağım o sırada. Açım süper. Ee, şey oluyor. Bir dakika. Şu ekmek, tam buğday ekmeği var. İçinden doğrayacağım çorbasını sıcakken. İlk başlarda işte diyorsunuz ki şunu alayım bunu alayım ama her çocuk aynı şeyle oynamıyor yani. Aynı oyuncakla mesela atıyorum yeğenim var. Yeğenimin oynadığı bir oyuncakla Mars oynamıyor. Mars'ın oynadığıyla o oynam- oynamayabiliyor. Her çocuğun e, bakış açısı, <laughs> zekası vesaire. Yani nasıl söyleyeyim? Mesela şöyle bir şey var. Duygusal zeka var. İşte pratik zeka, ondan sonra sayısal zeka, sözel zeka. Öyle düşünebilirsiniz. Yani her çocukta bu farklı. O yüzden her çocuğun e, oynadığı şeyle sustu sonunda. Hepsi aynı oyuncakla oynamıyor ya. İşin özü bu. O yüzden ben çok fazla böyle influence olup onun dediğini bunun dediğini eskiden alırdım. Makyaj ürünlerinde falan özellikle. Ve çok fazla hayal kırıklığı yaşardım. <laughs> Oyuncaklarda bunu yapmamaya çalışıyorum. Demek istediğim bu dedim sonunda. Aha, ağlıyor. Şimdi gideceğim yanına. Şu ekmeğini doğrayayım, hemen gidiyorum. Hemen.
Bakın kim var burada. Bakın kim var. <laughs> Yakışıklı. Saçını kestik babasıyla. Nasıl olmuş? Yatınca burası kıvrılmış aşkım. Dün gece kıvrılmamıştı. Bugün nasıl yattım? <laughs> Bak saçın fönlendiği zaman ona göre yatman gerekiyor ki saçın bozulmasın. Tamam mı? Düzeltiriz. Yemeğin bu senin. Soğusun. Yiyeceğiz şimdi. Tamam mı? Gel bir altını değiştirelim. Sonra yemeğimizi yiyeceğiz. Soğusun. Zaten ılık. Biraz daha soğusun yiyeceğiz. Anne sana mama yedirecek. Şimdi bay bay yap. Emziği bana ver. Uyandın ya, emziği bana ver. Teşekkürler. Bay bay. Görüşürüz. Görüşürüz de. Bay bay yap. Gel gel yap. Pisi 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 gel. Gel gel pisi pisi gel. Gel gel pisi pisi gel. Gel mama ye pisi pisi. Pisi pislerin yanına gideceğiz. Sen çorbanı iç. Tamam mı? Pis pisleri göreceğiz. Tamam mı? Evet gel gel. Öpeyim be. Öpeyim mi bir kere? Bir kere öpeyim mi? Hadi bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Gidiyoruz. Size söylediğim ayakkabıyı göstereyim dedim. L C Waikiki'de. Gerçekten yumuşacık şu derisi yani e, şey dandik değil. Yumuşak olup dandik ürünler de oluyor. Öyle anlatayım yani. Kalitesiz, dandik. Başka bunun bir açıklaması yok. Bu öyle değil. Bu çok güzel. Yumuşak. Ee, eğer tombik ayaklıysa sizin de bebeğiniz bakabilirsiniz. Çünkü Mars tombik olduğu için bakın daha şeyini çıkarmamışım. Şurada duruyor etiketi. Ee, diğer o Igor'a benzeyen olmadı onun ayağına. Şu üst kısım tam tombiklik olan <laughs> tepeciye denk geldiği için güzel olmadı. Yani girmedi ayağına. Bu yirmi iki numara bu arada. Mars şu anda aslında tam yirmi bir numara. Ee, ama yirmi iki giydiriyorum ayakkabılarda. yirmi bir çok geçiş numarası çünkü. O yüzden yirmi bir almadım. Elimde de yoktu açıkçası. Ben şimdi çorapla giyer biraz. Ee, sonra da çıplak ayakla da giyebilir. Ya da full çorapla giyer. Nasıl giyer hiçbir fikrim yok. Ama hem çorap hem çıplak giyer. Bir tane aldım bu yaz için. Bir de böyle denize giderken giyeceği bir terlik gibi bir şey bulursam sıkıntı olmayacak. Bağırıyor. Mamasını, çorbasını içti. Beni bekliyor. Ee, <laughs> acil çıkmamız lazım. Sinirlendirmeyeyim. Beyimi sinirlendirmeyeyim. Çıkalım. Bu şekilde çok güzel ve rahat bir ayakkabı. Bulursanız kaçırmayın, alın. Yani bebeğinize denettirin. Ayağı tombikse zaten olur. Zayıfsa ayağı zaten olur. Tombiklere bulmak daha zor oluyor biliyorsunuz. Yürüdükçe ayağı bu arada üst kısmı gidecek yani. Tombiklik iniyor. Yeğenimden biliyorum. Onun da ayakları tombikti. Ha bu arada onun ayakkabılarından kullanıyorum şu anda. Ee, ablam saklamış. Mars için de hani kullanırız diye. <laughs> <laughs> Onları giyiyor. Bir de dedesi bir ayakkabı getirmişti yurt dışından. Onu da giyiyor ama ayağına biraz sıkıyor. Neyse. Adidas'tı galiba. Nike ya da Adidas olması lazım. Nike galiba. Gösteririm. Bakın beni bekliyor. Hadi gidelim, tamam. Altını giy gidelim. Bacakların çıplak. <laughs> Gidelim mi? Şapkamızı da takalım. Parka gidelim hadi. Hadi. Gel bana. Gel.
Gel buraya.